Hepinize merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Evet, MasterChef Türkiye 2024'te bu akşam bildiğiniz gibi bir eleme yaşanacak ve onun öncesinde ilk etap tamamlandı. Birinci tur sonuçları ise şöyleydi. Öncelikle 7 eleme adayı vardı potada. Bu isimler Çağlar, Muratcan, Beyza, Serhat, Ayşe, Nigar ve Deniz. Bu 7 isimden sadece 3 kişi başarılı olarak yukarı çıkmaya hak kazandı. Birinci turu başarılı olarak geçen isimler ise Muratcan, Çağlar ve Nigar'dı. Bu 3 isim birinci turu başarılı bir şekilde geçtiler ve eleme potasından kurtuldular. Son 4'e kalan yarışmacılar ise Ayşe, Deniz, Serhat ve Beyza ise ikinci turda yarışacak ve bu ikinci tur sonucunda da elenen isim bakalım kim olacak? Sizler de bu 4 isimden kimin elenmesini istediğinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.